Amerika'nın içinde çok büyük kavga var. Trump nasıl gitti Şara'yla anlaştı diye. Nasıl el sıkıştı diye.
Newsweek, Erdoğan dünyanın en güçlü liderlerinden diyor. Trump Erdoğan'a duyduğu hayranlığı sık sık dile getiriyor.
Bugüne kadar yazılan, çizilen, gösterilen arz-ı mevcut haritasından tut her şeye rağmen bir karşı cephe savaşı var. Bu da Tayyip Bey, Trump.
Dünyadaki liderlerin artık rolleri yerine oturduğunda Türkiye'nin konumu da meydana çıkmış oluyor. Özellikle Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ın bugüne kadar yaptıkları Türkiye'yi alt seviyelerden Şampiyonlar Ligi'nde oyun kurucu ve oyun bozucu ülke statüsüne çıkartması artık bütün dünyanın gündeminde. Özellikle Newsweek basın kuruluşunun en son yaptığı haber ve yayınladığı kapak fotoğrafında Sayın Erdoğan ile Trump'ın nasıl da birbiriyle senkronize halinde hareket ettiklerini anlatması her şeyi ortaya koyuyor. Amerika'daki seçimler daha yapılmadan aylar önce şu anda kapakta gördüğünüz bu fotoğraf ve yazılanları size bir bir anlatan belki de ilk yayın organıydık. Bu konuda da ciddi anlamda eleştiri almıştık. Trump o malum yapının adamıdır. Hiçbir şey değişmeyecek. Her şey yalan. Sen de Trumpçı oldun gibi onlarca eleştiri aldık. Şimdi biz o düşünceye sahip olan arkadaşlarımızın yanıldıklarını ilan etmek istiyoruz. Sadece yanılmakla da kalmıyorlar. Dünyanın bir kırılma noktasına doğru koşar adım gittiğinin de farkına varmalarını istiyoruz. Çünkü artık dünya gerçekten bir kırılma noktasına doğru gidiyor. Dünyayı ahtapot gibi sarmış olan bir yapı var. Asırlardır. Ve bu yapıyla ciddi anlamda bir savaş veren dünyada şu anda sadece iki lider var. Belki şunu diyebilirsiniz. İspanya da aynı yolda yürüyor. Meloni'nin İtalya'sı da. Evet yürüyorlar, doğru. Hepsini takdir ediyoruz. Fakat Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın başından geçenlere baktığınızda, Sayın Hakan Fidan'ın başından geçenlere baktığınızda, bugüne kadar kurulan kumpaslara baktığınızda bu kadar ağır yükü kaldırabilecek dünyada başka da bir lider çıkmadı. Buna Trump da dahildir. Donald Trump elbette ki daha 2014-2015'te bu yapıyla uğraşacağını alenen ilan etmişti. Fakat bizim Cumhurbaşkanımızın başından geçenlerin yarısı bile onun başından geçmedi. Ta ki 5 Kasım seçimine yaklaşana kadar. Son Amerikan seçimi yaklaştığı zaman artık direkt suikast girişimiyle ciddi anlamda bir yükü omuzladı ve Amerikan halkına bir söz verdi. Ben bu yapıyı bitireceğim dedi. Doğal olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da yolları kesişmiş oldu. Çünkü ikisi de aynı yapıyla mücadele etmeye çalışan liderlerdi. Bundan dolayı Trump'ın Sayın Erdoğan'la yakınlığı, işbirliği, hatta onun sözünü dinler vaziyete gelmesi Türkiye'nin bugüne kadar nasıl devlet aklıyla planlar kurduğunu da ortaya koymuş oldu. Dedik ya, Trump bizim Cumhurbaşkanımızın başından geçenlerin yarısını bile yaşamadı. Ama vakit geçtikçe Trump ve Amerikan ulusalcıları Türkiye'nin nasıl da devlet aklıyla planlar kurduğunu gördü. Ve dünya üzerinde güvenebileceği tek devletin de Türkiye olduğu tescilli bir şekilde anlaşıldı. Ki neredeyse her konuda uzlaşmaya varıyorlar. Aksi halde Trump tek başına özellikle Amerika'nın içine yerleşmiş olan bu yapıyı temizlemesi mümkün dahi değildi. Amerika'nın içinden temizlemeye kalksa Orta Doğu'da karşısına çıkacaktı. Orta Doğu'da temizlemeye kalksa Asya'da, Çin'de veyahut Rusya kanadıyla karşısına çıkacaktı. Her türlü Trump'a karşı çıkacaklar. Bunun için bölgede kilit rol oynayan, binlerce sene geçmişe sahip, kadim devlet aklıyla sayısız planlar kurup kusursuzca bu planları işletmiş bir arkadaşa ihtiyacı vardı. O da Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'dı ve Türkiye'ydi. Hatırlarsanız bir rahip olayı olmuştu. O günlerde hiç kimse o olayın nasıl olduğunu, nasıl cereyan ettiğini anlayamamıştı. Rahip tutuklandı. Cumhurbaşkanımız çıktı ve şunu dedi. Ben yaşadığım sürece bu rahibi benden kimse alamaz. Trump ile bir telefon görüşmesinden sonra rahip elini kolunu sallayarak Amerika'ya döndüğünde herkesten tepki geldi. Ve Türkiye'deki medyada şu konuşuluyordu. Biz diz çöktük. Amerika'ya yenildik. Trump istediğini bizden aldı dediler. Bu 2018'den bu yana da hep böyle bilindi. Ne Türk devleti bu konuda net bir açıklama yaptı, ne de Trump işin derinine inerek olayı anlattı. Bugün 2025'te, yani tam 7 sene sonra biz olayın tüm gerçek yüzünü öğrendik. Hem de kimin ağzından öğrendik? Bizzat Trump'ın ağzından. Hani Netanyahu ile yaptığı son Oval Office toplantısı vardı ya, orada Sayın Erdoğan'ı dünyanın gözü önünde övmüştü. İşte o konuşmada bir de şunu dedi. Biz Erdoğan'la her konuda muhteşem bir şekilde anlaşıyoruz. O benim çok iyi bir arkadaşım. Yıllardır da bu böyle. Rahip olayında da harika bir şekilde anlaştık ve hiçbir sorun yaşamadık dedi.
Problem. We always got, as you remember, we got our minister back from Turkey.
Birçok şey yaptık ve hiçbir zaman sorun yaşamadık. Ve hatırladığınız üzere
You remember that? And this was a big deal at the time.
rahibi de geri aldık Türkiye'den. Hatırlıyorsunuzdur.
And we got him back.
Çok büyük bir anlaşmaydı.
And I told the Prime
Geri aldık rahibi.
Şimdi buradan bizim ne anlamamız lazım? Demek ki Sayın Erdoğan ile Trump'ın diyaloğu, kadim devlet aklının Amerika'nın içinde kavgayı anlayıp Trump ile bir anlaşmaya varması bugüne mahsus bir şey değilmiş. Ta rahip olayından beri bu plan devreye alınmış. Ne demek istiyoruz? O giden rahip küresel yapının bir elemanıydı ve Türkiye'nin içinde çok ciddi ajanlık faaliyetlerini yürütüyordu. Milli İstihbarat Teşkilatımız onu yakaladı ve içeriye attı. Trump o günkü iktidarında etrafı tam anlamıyla kuşatılmış olduğu için yoğun bir baskıya maruz kaldı. Hem de bizzat kendi başkan yardımcısı Mike Pence tarafından. Çünkü Pence sıkı bir küreselciydi. Bu baskıyı savuşturabilmek için iktidarı alaşağı olmasın diye Trump da gayet mantıklı bir hamle yaparak Sayın Erdoğan'dan özel bir ricada bulundu.
Rahibi bana gönderin, bunlara teslim edeyim ki elim güçlensin. Beni devirmeye kalkmasınlar. Biz nasıl olsa ilerleyen süreçte bu mücadelede sizinle birlikte hareket edeceğiz. Ve Amerika'nın içini de saran, Türkiye'nin içini saran, hatta dünyayı saran bu ahtapota karşı birlikte savaşacağız demiş görünüyor. Daha sonrasında ise bugünlere geldiğimizde Suriye devrimi başladığında Trump da Sayın Erdoğan'a destek verdi. Ve daha birçok konuda Türkiye ile birlikte hareket etti. Bugün artık bu Newsweek'e de konu oldu. İşte ne kadar da karmaşık, bir o kadar da derin bir hamleden, plandan bahsediyoruz değil mi? Maalesef ki bu hamleler, bu planlar Türkiye'deki medya tarafından hiçbir zaman Türk milletine bütün netliğiyle anlatılmadı. Hatta üstü örtüldü. 24 saat ekranlarda anlamsız bir Trump düşmanlığı ile milletin kafası karıştırılmaya çalışıldı. Bir şeylerin de üstü örtülmek istendi. Aslında üstü örtülmek istenen o şey dünyayı saran bu ahtapota karşı.